4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizle 12.000 aboneyi açtık. Bundan sonra da destek olmaya devam ederseniz çok sevinirim. Çünkü şu var arkadaşlar, video analizlerine baktığım zaman kanalı izleyenlerin yaklaşık %68, %69 civarı abone olmayan kullanıcılarımız. O ablalarımızdan, abilerimizden, kardeşlerimizden rica ediyorum 5 saniyenizi ayırıp bu emeklere karşılığı olarak ve şunu da söylemek istiyorum ki ismiyle ve yöneticisi adminiyle, yani ben işçi olan YouTube Türkiye'deki tek işçi kanalı 4D Kamu İşçileri TV kanalıdır arkadaşlar. Bu kanal bizim kanalımız, hepimizin kanalı, kanalımıza sahip çıkalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, daha önce ben yövmiye yövmiye maaş, ikramiye ve TD hesaplamaları yapmıştım. Tabi yine bazı arkadaşlarımız orada bana karşı çıkmıştı. Bugün itibariyle TD'ler, yani 13 günlük TD'ler işçilerin hesaplarına yatmaya başladı arkadaşlar. Gelelim 2255 TL TD alan işçiler kimler arkadaşlar? Günlük brüt yevmiyesi 242 TL 66 kuruş olan, yani şunu söylemek istiyorum. Toplu iş sözleşmesine göre Mart ayında %41.93 zam almış olan işçiler, ki bunlardan biri de benim, İşkur'da çalışıyor olarak, bu işçiler tam 2255 TL TD almış olması gerekiyor arkadaşlar bugün itibariyle. Tabi yevmiyelere göre TD miktarları da değişiklik gösterdi. Benim kanalımda her birinin hesaplamaları vardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.